Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün şiddetli sağanak yağış uyarısı nedeniyle Şanlıurfa ve ilçelerinde eğitime bir gün ara verilirken, Siverek ilçesinde sabah aniden bastıran şiddetli yağış su baskınlarına neden oldu. Su baskını nedeniyle bazı araçların yolda kaldığı görülürken özellikle bodrum katlarını su bastı. Belediye ekipleri kapanan rögarları açma çalışmaları yaparken vatandaşlar yaşanabilecek olumsuzluklara karşı uyarıldı.